Efendim bugün haftanın tam ortası dedik. Bugün fazla gerilmedik. Ee, çünkü gerilmedik. Bugün çünkü öyle şeyler konuşacağız ki, hem de öyle bir insan konuşacak ki, hani oturduğunuz yerde epey bir sizi alacak bir yerlere götürecek. Benim böyle dibine kadar desteklediğim, dibine kadar yanında olduğum çok muhteşem bir çalışmanın mimarı, İzmir Şehir Tiyatroları kurucu Genel Yayın Yönetmeni sevgili Yücel Erten Hocam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hasan Tahsin Bey.
Ben öncelikle bir izleyici olarak, bir tiyatro seyircisi olarak baştan peşinen sizi kutlamak istiyorum. Bütün ekibinizle birlikte.
Teşekkür
Ee, yani İzmir'de olması gereken bir olay. Sizin de e, seyir defterinde altını çizdiğiniz gibi sonunda olmuş hocam. Önce nasıl gidiyor Yücel Hocam?
ederim.
Yılı, yılı nasıl böyle bitiriyoruz?
Ee, gayet e, iyi gittik. E, e, geçen yıl ilk yılımız, ilk sezonumuz e, biraz sıkıntılıydı. Fakat bu sezon başında Ekim'de İsmet İnönü sahnesi bir tadilattan geçti biliyorsunuz.
Tadilatı bitti, evet.
Çok rahat bir hale geldi. Oturuşu rahat, görüş açısı rahat, akustiği rahat. E, çok güzel bir sahne kazanmış olduk. Biz de yeni sahnemizde deyim yerindeyse fırtına gibi girdik sezona. Ee, şöyle diyeyim, e, geçtiğimiz sezonda e, on bir bin sekiz yüz küsur seyirciye ulaşmıştık. E, yaklaşık on iki bin diyelim. Bu sezonda ilk üç ayımızda e, on üç bin seyirciyi yakalamış olduk. Bir başka şekilde de söyleyeyim de değerli seyircilerin aklında kalsın. <laughs> E, bu sezonda Ekim, Kasım, Aralık aylarındaki bütün temsillerimiz kapalı gişe olarak gitti.
Kapalı, evet.
Bu çok e, hoşnutluk verici bir güzel bir şey.
Bu güzel şikayetlere de neden oldu yalnız.
<laughs>
Ben bilet alamadım, bulamadım diyenler de oldu.
Evet.
Fakat sevgili hocam, şimdi sizin ömrünüz geçti sahnelerde.
Evet.
Ömrünüz geçti tiyatro. Burada ben biraz fanatik İzmirli olarak, ya İzmir'de, Anadolu'da aslında tarih boyunca tiyatroyla hep iç içe olmuş. Şimdi İzmir'in bayırında, çeperinde bir Roma tiyatrosu ortaya çıkıyor. Onun ben seyirci kapasitesini ilk öğrendiğimde yok artık demiştim. on bin kişilik. Yani biz tarih öncesi ya da ilk çağlarda, antik çağlarda İzmir'de on bin hemşerinin tiyatro izlemesine e, Geçmiş bu tarihe. Anadolu'nun aslında tiyatroya e, yatkınlığı mı var? Onun genlerinde mi var? Siz nasıl karşılarsınız tiyatronun dünden bugüne e, seyrini?
Vallahi tabii e, şimdi öyle baktığımız zaman sadece İzmir değil, o Miletos'u var, Didim'i var, Efes'i var.
Tabii. Tabii. Bütün Anadolu aslında.
Yani e, Ege ve Akdeniz e, kıyıları e, neredeyse e, yani antik çağda, Helenistik çağda e, sanki tiyatroyla yoğrulmuş, tiyatroyla haşır neşir, hani tiyatro ekmek ve su gibi bir ihtiyaç halinde yaşanmış olduğu anlaşılıyor.
Hı hı.
Sayın Başkan Tunç Soyer'in çok güzel bir sözü var. Ee, e, biz Akdeniz'e tiyatro borçluyuz diye. Yani Akdeniz'in tarihine tiyatroyu borçluyuz. Ee, tabii ki e, yani insanın genlerinde yerleşik bir şey. E, e, tiyatroda, e, çeşitli sahne sanatlarında, hatta sanatların tümünde kendi yansımasını görmek bir, iki, dünyayı yeniden yaratırcasına tahayyül edebilmek, o hayali kurabilmek, gözünde canlanan, canlandırabilmek gibi bir şey. Bu insanın genlerinde olan bir şey. E, bu küllenebilir ama yok olmaz, kaybolmaz.
Olmadığını görüyoruz zaten.
E, evet, bu nedenle de hani tiyatro sonsuza kadar yaşayacaktır. İnsan var oldukça yaşayacaktır. E, o anlamda biz bir hasreti, bir yetmiş yıllık bir hasreti dindirmiş olduk belki.
Şimdi o yetmiş yıllık e, hasretle ilgili size bir sürprizim var ama birazdan size e, hem o, o onu bir üç dakikalık film bu.
Evet. Evet.
Küçücük bir film. Tesadüfen bulduğumuz, onardığımız bir film. E, bakalım oradaki simaları siz hatırlay tanırsınız, mutlaka tanırsınız. Ama ben şöyle bakıyorum artık e, sizin oyunlarınıza e, bir izleyici olarak gittiğimde de daha sonra da burada yaptığım yorumlarda e, sevgili hocam, e, iletişimimiz çok bozuldu. Çok yalnızlaştık şu anda.
Evet.
Ve çocuklarımızın kullandığı dil, o sözcük sayıları biraz beni açıkçası rahatsız ediyor. Otobüslerde kızlı erkekli küçük ortaokul, lise çocuklarının birbirlerine hitaplarından adeta utanır hale geldim. Oysa bunun ilacı tiyatro.
Evet.
Neden bunu söylüyorum? Ben ortaokula giderken yani seksenlerin başında bizim sosyal bilgiler öğretmenimiz her cumartesi Konak Devlet Tiyatrosu'na oyun değiştikçe gitmeyi mecburi kılmıştı.
Ne güzel.
on, on, hani on iki on üç yaşında biz arkadaşlarımızla gidiyorduk. Acaba tiyatro biraz çekildi, yerine televizyon geldi. Toplumsal olarak da böyle deformasyona uğramamız Normal mi? Ne dersiniz bilmiyorum. Onun için tiyatronun desteklenmesi gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi onun bir tarafında tabii yeni e, keşiflerin, icatların, nasıl diyelim, teknolojik gelişmelerin e, çekici, cazip e, olmasının bir şeyi var, bir payı var.
Haliyle.
Yani insanlar yeni şeyleri merak ediyor. Aa işte televizyon, aa renkli televizyon derken aa video, o şeyler videodan filmleri alıp seyretmece. Yani bunun sonu gelmiyor, çok çok süratle e, ve zenginleşerek gelişiyor. Bunun şüphesiz bir etkisi vardır. Ama ama öbür yanda da e, ülkemizde sanatların ihmale uğramasının, hatta hatta son zamanlarda neredeyse bir çeşit yıkımcılıkla karşı karşıya kalmasının, yani ihmalden öte baskı, sansür, e, kısıtlama, e, kurumların altını oyma gibi davranışlarla karşıya kalınmış, karşı karşıya kalınmış olmasının da bunda etkisi var.
Doğru. Ne yazık.
Yani düşünün ki devlet tiyatroları bu ülkede çok geniş bir geniş bir forum, düşünce ve duygu forumu. Ee, bu forumun giderek etkisizleştiğini, cılızlaştığını, adet yerini bulsun diye, dostlar alışverişte görsün diye tiyatro yapılmakta olduğunu görüyoruz.
Seçilen oyunlardan tutun, sahnelemeye kadar.
Evet, evet, ne yazık ki e, yani artık tüzel kişiliğini de kaybetmiş bulunuyor. E, bu durumda tabii ölü tiyatro doğuyor. O ölü tiyatro insanları çekmez. Tiyatro dirim kaynağıysa insanlar koşa koşa gelirler ve asla yalnız da bırakmazlar.
Doğru.
Ama tiyatro kendisi kendisini ölü tiyatroya doğru sürüklemeye başladığı zaman işte bu ihmaller, bu imkansızlıklar, bu şeyler sonucunda bu da bir faktördür diye düşünüyorum. Tiyatro hayatımız zayıfladı.
Televizyon, tiyatro mukayesesi yapılmasını ben şahsen kabul etmiyorum. Yani diziler başka bir dünya. Çünkü sinema da bir sanat, ona bakacak olursak.
Evet, tabii ki.
Peki hocam şimdi şehir tiyatrolarını başkan e, ta seçim e, şey propagandalarında e, söylemişti. Bulunduğunuz yerde ilk duyduğunuzda, şimdi İzmir bunu aslında söylüyordu da yani epey bir zamandır rahmetli Piriştina'nın da kafasından geçti bu. Aziz Kocaoğlu'nun da kafasından geçti ama bir türlü hayata geçirilemedi.
Evet.
Siz bunu ilk duyduğunuzda ya İzmir bunu bu sefer yapar dediniz mi?
Vallahi daha umutlu baktım çünkü ben e, o ışıklar içinde olsun e, e, çok değerli Priştina'nın zamanında da bir e, bir çalıştay
Öyle mi? Evet.
Evet.
düzenlenmişti. E, İzmir'de sanat kurumları, yerel yönetimin sanat kurumlarında. Orada işte cansiperhane bir şekilde biz e, şehir tiyatrosunun kurulmasını savunduk. E, muhtemel ki de ikna edici olmuştuk ama ömrü vefa etmedi.
E, şimdi tabii biraz ben Sayın Başkan'ın gençliğinde bir tiyatro geçmişi de olduğunu bildiğim için bu defa daha umutlu baktım.
Tiyatroculuğu varmış, evet, evet.
E, e, yani bu defa gerçekleşebilir belki diye düşünürken zaten çok geçmedi üzerinden e, Sayın Başkan bir danışma kurulu oluşturmuş. O danışma kuruluna beni de davet etti sağ olsun. E, oradan çalışmalar başladı, ilerledi. E, sonunda bir yönetmelik hazırladık. E, işte genel sanat yönetmeni e, tayin edildi. Efendim, e, önceki yılın yirmi yedi Mart'ında açılışını duyurduk. E, bir Ekim'de de perdemizi açmış olduk.
Perdeyi. Bir de şimdi de İsmet İnönü'yü bir tiyatro e, formunda te, hayata geçirdiniz.
Evet. Bu bir Ekim'de oydu.
Ama e, şimdi sevgili e, hocam, e, İzmir Şehir Tiyatroları'nın İzmir Fuarı'nın içinde olması aslında çok da yerinde bir şey. Birazdan size izleteceğim yerde de e, daha fuarın e, ilk kuruluşunda, şimdi yıkıldı gitti, yani yok o bina. E, İzmir Şehir Tiyatroları'nın bir binası var. Yani Cumhuriyet'in kurucu kadrosu da tiyatroyu vazgeçilmez bir yere koymuş zaten.
Evet.
Sanatı vazgeçilmez bir yere koymuş zaten. Ben Eren e, şey hazır mı? Şimdi e, pek çok kişinin bilmediği e, bir özel bir şey yakaladık. Onu ben size daha sonra da vereceğim onu. Sevgili Ahmet Ayaz'a söz verdim. Ben o videoyu size vereceğim.
Hı hı.
O şehir tiyatrosunun tarihi olsun diye.
Ne güzel.
Eğer e, hazırsa o sesli yalnız. O sesi de duyalım burada.
Açık Hava Tiyatrosu. İstanbul Şehir Tiyatrosu'nun temsilleri. Agamemnon Ilıcaları.
Fuar Komitesi tarafından İstanbul Şehir Tiyatrosu artistlerine verilen ziyafetten İnciraltı'na doğru vapur gezintisi. İnciraltı'nın umumi görünüşü. İnciraltı deniz banyolarında İstanbul Şehir Tiyatrosu artistleri.
Evet.
Ne güzel.
Ee, şimdi yani rahmetli Şaziye Moralı'nın e, şeyi var.
Ne güzel.
Gençliği herhalde o. Siz Ekrem Reşit Rey'i gördünüz.
Evet. Evet.
Aslında orada başkaları da var da siz onu ayrıca bir incelersiniz kim olduklarını. Çünkü otuz altı yılı İstanbul Şehir Tiyatroları'nın sahnede kimler varsa onlar İzmir'e gelmişler.
Evet.
Aslında İzmir'de de lüküs hayatı canlandırmışlar. O şeyde sevgili hocam, Türkiye İş Bankası'nın da herhalde sponsorluğu var. Perde boylu boyunca İş Bankası diye yazıyor.
<laughs> Evet.
Yani İzmir tiyatroyu aslında özümsemiş bence. iki bin yirmi üçte, ama önce şu benim naçiz vücudumu konuşalım hocam. O nereden esinlendiniz?
Hay hay.
Ne gördünüz de bunu e, düşündünüz? Muhteşem bir oyun. Oyuncularınızı çok iyi motive etmişsiniz. Özellikle Mustafa Kemal'i oynayan kardeşimle muhteşem bir dostluğumuz başladı sayenizde.
Evet, Ahmet Ayaz.
Ee, bize onun öyküsünü anlatın lütfen. Benim naçiz vücudumun öyküsünü anlatın.
Şimdi herhalde bir on beş yıl öncesi falan e, bir Uğur Mumcu anma gecesinin organizasyonunu yapıyordum.
Hmm.
Sağ olsun e, Güldal Hanım e, bütün yapıtlarını takım halinde göndermişti. Orada çalışırken e, daha önce dikkatimi çekmemiş bir kitabını gördüm. Gazi Paşa'ya Suikast diye.
Hmm. Uğur Mumcu'nun.
Evet. Okudum. O kadar etkilendim ki e, yani buradan başlı başına bir oyun çıkabilir dedim.
Oturdum bu defa biraz araştırmaya girdim. İşte e, mahkeme tutanakları vesaire, diğer kaynaklar. E, bir, bir, bir oyun yazdım. O epeyce bir zaman bekledi. E, sonra sonra e, besteci dostum değerli Cem İdiz onu opera olarak besteledi.
Ha.
Librettoya çevirdim yani. Bu defa da e, bir libretto olarak operalarımızdan bir e, yanıt bekledi ama şimdiye kadar bir yanıt çıkmamıştı. E şimdi e, e, dokuz Eylül e, iki bin yirmi iki İzmir'in yeni yüzyılına e, şehir tiyatrolarının bir şey yapmaması olmazdı.
yüzüncü yıl.
Mutlaka bir şey yapmalıydık. E, düşündüm ki öyle bir derme çatma bir hani bir etkinlik yapmak yerine e, seyircinin karşısına bir oyunla çıkmak iyi olur. E, bu defa Cem'le konuştum, acaba e, bunu bir sahne kantatına, sonuçta belgesel oyundur, E, e, sahne kantatı formatında bestelersek bizim oyuncularımız, sanatçılarımız bunun üstesinden gelebilirler mi diye. Baktık, inceledik, çalıştık, başarabileceğimizi gördük. Onun üzerine çalışmaya başladık. Ee, ve İzmir'in yeni yüzyılına şehir tiyatrolarının çam sakızı, çoban armağanı bir...
Ama, ama hocam ben açık açık söyleyeyim. Ben benim hayatım sokakta geçiyor. Yani e, çok pek çok yani ayrım gö- gözetmeksizin, siyaseten de insanları ayırmaksızın herkesle sohbet ediyorum. Ama İzmir'de ilk defa, uzun yıllar, çok uzun yıllardır ilk defa, hele hele dokuz Eylül'ün yüzüncü yılı konseptinde bu kadar konuşulan, bu kadar ilgi duyulan ve bilet bulunamadığı için de bu kadar kızılan <laughs> bir kurumsal e, çalışma ben e, duymadım. Peki siz de bu ilgiyi hissetmişsinizdir. Çünkü kapalı gişe oynadı.
Evet.
Yok şu anda da e, bilet.
Evet.
iki bin yirmi üçte Cumhuriyet'in yüzüncü yılı.
Evet.
E, o, hayallerinizden, çalışmalarınızdan da bahsedin. Çünkü ben finalde size başka bir şey soracağım.
Hı. <coughs> Pardon. Şimdi e, biz, e, benim naçiz vücudumu Gazi Paşa'ya suikasti, başlangıçta doğrusu biraz hani dokuz Eylül e, önemli günler, Menemen olayının yıl dönümü ve benzeri günlerde yapacağımız bir temsil gibi düşünmüştük.
Hı hı.
Ama öyle candan, öyle coşkulu bir tepkiyle e, karşılaştık ki, e, seyirci öyle kucakladı ki, ha bunu öyle hani iki üç ayda bir oynamamızın bir anlamı yoktur. Beğenilen, sevilen bir şeyi seyircinin hizmetinde tutmalıyız diye.
E, o şekilde karar verdik. Yani genel repertuarımızın,
Turne falan düşündünüz mü hocam hiç benim naçiz vücudum ya da şehir tiyatrolarının turneleri, çünkü e, şehir tiyatroları şeyi de yaptınız siz. Bütün İstanbul'dan başka kentlerden de tiyatrolarla bir, bir şey yaptınız.
evet, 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 üç haftadır onu yapıyoruz. Ee, yarın son temsilini yapacağım.
Yarın, yarın bitiyor, evet.
on e, Büyükşehir Belediye Şehir Tiyatrosu. E, her birini bir oyunla davet ettik.
Hı.
Orada da ölçek olarak şeyi koyduk. Yaşayan yerli yazarların oyunlarıyla gelin lütfen diye. Geldiler.
İlgi nasıldı hocam genelde?
E, yine kapalı gişeydik.
Kapalı gişeydi.
E, yani sahnemizde bir renk paleti oluştu. Yani düşün, İstanbul, Ankara, e, tabii biz de kendi oyunlarımızı oynadık. E, efendim Antalya, Mersin, Adana, e, eksik bırakmayayım, e, Kocaeli.
Evet.
E, sonuçta dokuz e, tiyatro ve İzmir Şehir Tiyatrosu bir buluşmada bir araya geldiler. Bunun belki de gelecekte biraz yerel yönetim tiyatrolarının yasal dayanakları konusunda bir çalışmaya da evrilmesini hayal ediyoruz doğrusu.
Doğru.
Belki sezon sonunda.
Peki siz burada bunu yaparken ilçelerden herhangi bir e, şey geldi mi? Mesela e, İzmir Şehir Tiyatrosu sahnesi İsmet İnönü. Ya Torbalı'da da bir sahne olsa, Kemalpaşa'da da sahne olsa, işte Foça'da da sahne olsa. Ben mesela böyle turne gibi bir şeyiniz var mı?
Şöyle biz e, biz ilçelere e, turne yapıyoruz.
Düşünceniz? Hı hı.
E, Azizname oyunumuzu şimdiye kadar beş ayrı ilçede oynadık.
Evet.
E, bundan sonra da yapacağız seve seve. Ama hani e, daha çok onların programına uymak zorunda kalıyoruz. E, çünkü e, bir anlamda işte uzak bir ilçe ise bir gece orada kalmamızı sağlamaları, uygun e, şeyde e, salonu ayarlamaları falan gerekiyor. Bunun için bir arkadaşımız ilgileniyor. Yani önümüzdeki günlerde onu yeniden canlandıracağız. Pandemi günlerinde biraz bir iki şeyimiz, ilçemiz aksamaya uğramıştı. Ama onları telafi edeceğiz diye düşünüyorum. Şeyde ise bu buluşmamızda ise e, yönetmeliği ve kadrosu olan Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarını, on tane var Türkiye'de şu anda onlardan. Onları bir araya topladık. Tabii ilçe tiyatrolarımız da var. E, yahut büyük şehir olmayan kentlerde de tiyatrolar var. Ama onlar bu seçimimizi anlayışla karşıladılar. Çünkü öyle genişletmeye kalktığınız zaman hani aylar sürebilir öyle bir şey.
İşin için. Bir de bir de tabii bir de şöyle bir şey var. Yani tiyatronun bir merkez sahnesi varsa herkes oraya gitsin. Yani gidebilenler oraya gitsin, biletini alsın, izlesin.
Evet.
iki bin yirmi üçü konuşuyorduk. iki bin yirmi üçle ilgili var mı planlarınız?
Şimdi hemen Ocak'ta, ocağın e, ikinci yarısında E, Shakespeare'in e, Bir Yaz Dönemi Gecesi Rüyası oyununun e, Can Baba tarafından, e, Can Usta, Can Yücel tarafından Türkçe söylenmiş şekli olan Bahar Noktası'yla premier yapıyoruz.
Güzel, güzel.
Sonra e, Şubat ayında bir premierimiz daha olacak. O da e, Stefan Sanev diye e, bir Bulgar yazarın e, kara komedi, e, kara mizah e, yönünde işleyen şahane bir komedisi. Yeryüzünün e, kimsesizlerini anlatan bir komedi. E, sonra e, Güngör Dilmen'in Deli Dumrulu'nun provasına başlayacağız. Mayıs gibi olacaktır muhtemelen premieri. yirmi üç Nisan'da da yeni bir çocuk oyununa, ikinci çocuk oyunumuzu açmış olacağız. Umuyorum ki yani e, bu sezonun sonunda artık repertuarımızda sekiz belki de dokuz oyunla e, seyirciye çok geniş bir yelpaze sunabileceğiz.
Hocam oyunların sahnede kalışı izleyicinin ilgisiyle mi sürelendiriliyor? Yani çok izlenenler daha çok uzun süre oynuyor. Yoksa tiyatroda böyle bir kriter var mı?
Tabii.
Süre kriteri gibi bir şey var mı?
Yok, yoktur. Daha çok e, yani seyirci ilgisi, e, evet yani oradaki istatistik önemlidir.
Devam ettikçe.
Ben mesela prensip olarak bir oyunun seyirci ortalaması yüzde otuz beşin altına düşmüşse artık ömrünü tamamlamıştır diye bakarım.
Tamamlanmış.
Hani kimse alınmasın, kırılmasın diye böyle bir kriter konulabilir.
Doğru. Peki hocam, şimdi ben yavaş yavaş sona geliyoruz ama şimdi siz işin içindesiniz, çok daha bilirsiniz. Biz bazı çok değerli işte tiyatro ya da sinema sanatçılarını dinlediğimizde ya da anılarını okuduğumuzda bir şey dikkatimizi çekiyor. Çoğunluğu ya çocuk yaşta ya da böyle gençliğinin ilk yaşlarında işte İstanbul'da işte yok işte Darülbedai'ye gitmiş, yok direkler arasında başlamış, yok İstanbul Şehir Tiyatroları'nda başlamış. Şimdi böyle gidersek, böyle gittiğimiz zaman mesela İzmir Şehir Tiyatroları, şimdi çocuk oyunlarınız var. E kadroya bakıyorum, ciddi bir genç kitle var.
Evet.
Acaba e, kurucu genel yayın yönetmeninin kafasında e, şu anda meyilli olan, bu çocuk da olur, genç de olur ama sadece oyuncu değil, senaryo yazarı da dahil olmak üzere. Onlara da bir şey olabilir mi? Bir e, merkez gibi bir şey düşünüyor musunuz? Genç yeteneklerle al- alakalı. Çünkü sizin geleceğinizi öğrenen bazı genç kardeşlerden böyle bir şey aldık.
Hı hı.
Merak uyandırdı. Orası hem tiyatro hem de bir okul gibi düşünülebilir mi ileride diyenler var.
Evet. Evet, şüphesiz. Şimdi tiyatro bir anlamda halk evidir, bir anlamda köy enstitüsüdür e, toplumun içinde.
Değil mi? Değil mi?
E, bunlar da ödevleridir. E, gel gelelim, yeni kurulmuş bir tiyatronun birinci ödevi seyircisini e, kendisine bağlamak, e, orada e, bir e, seyircinin ilgisini stabilize etmek e, ve üretim oyunları üretim düzenini sağlama almaktır.
Kesinlikle.
Şimdilik biraz bu ihale e, kanunları vesaire dolayısıyla üretimde biraz gecikmeye yol açan şeyler oluyor. Bizim elimizde olan bir şey değil. Yani diyelim ki biz insan emeğiyle bir oyunu hazırlıyoruz ama onun işte dekoru, kostümü satın alması var ya, orada e, diyelim ki ihalede bir aksama olduğu zaman hadi lüzumsuz bir buçuk ay daha bir bekleme gibi bir sorun ortaya çıkıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Yani sonuçta sanat hazır, tahta ve bez için bekleme e, şey, süreci doğuyor.
İşte burada da burada insanın aklına şöyle bir şey geliyor hocam. Dünyada e, mesela ciddi sermaye kuruluşları e, sanatın da e, bir yerde sponsoru gibi. İşte e, senfonide bunu yaptılar galiba. Borusan'ın falan şey e, orkestraları var.
Evet, evet, evet.
Ama tiyatroda bunun pek karşılığı pek e, olmadı Türkiye'de diye biliyorum ama olmadı.
Pek olmadı. Yani ya ya e, devlet kurumudur diye ihtiyaç duyulmadı ya da güven vermedi.
Duyulmadı.
Yani tiyatrolar güven vermedi böyle bir şey için.
He.
Belki çocuk tiyatroları alanında bunun epeyce bir örnekleri var filan ama yani belki ilişkiler güven verici şekilde gelişmediği için e, sponsor e, şeyleri, kaynakları e, başka alanlara doğru yöneldiler sanki.
Var. Sıkıntılar yaşandı.
Evet.
Peki hocam, ben sizden son dileklerinizi, ben burada hep çağıracağım insanları gelsin. Ben biraz Eşref Paşalıyım çünkü bazen böyle hayda diye de şey yapıyoruz. Ama hem bir yeni yıl mesajını alalım sizden ve İzmirlilere, bizi izleyenlere, İzmir Şehir Tiyatroları anlamında bir de çok güzel, kim bulduysa onu şişt diye böyle o, o kadar güzel oturdu ki son mesajınızı alalım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, ben e, e, bütün e, yurttaşlarımıza e, aydınlık günler, aydınlık zihinler, aydınlık yüzler, aydınlık yürekler, e, sağlıklı, e, temiz gelecek diliyorum.
Ve bol e, sahneleri de dolsun. Efendim e, ben Bakmayın ben bu kadar heyecanlı olmam ben yayında.
Evet.
Yayın benim, yayın, stüdyolar benim evim gibi aslında ama benim karşımda böyle sıradan bir insan oturmuyor ya da böyle içimden dövebileceğim bir siyasetçi oturmuyor. Yani bir usta oturuyor, bir sanat. Herkes sanatçı olamaz. Yani bizim biricik önderimiz öyle dememiş miydi? Herkes her şey olur ama aa, o zor. Onun için fuarda hem de kendi yerinde İzmir Şehir Tiyatroları'nın bütün oyunlarına güvenle ve çocuklarınızla gitmeniz gerekiyor. Siz gidin ki biz yeniden sokakta selamlaşmayı, günaydın demeyi, iyi akşamlar demeyi yeniden hatırlayalım efendim.